Hüseyin Çavuş'um.
Söyle.
Bir grup asker var. Talime katılmıyor. İstemiyorlarmış.
Kim onlar?
Şunlar. Elebaşları var.
Göster bu. Şunlar mı?
Evet, oradakiler.
Hadi herkes hizaya! Kalkın ayağa hadi! Kalk! Kalk diyorum. Kalk! Duymuyor musunuz lan beni? Kalk hadi! Kime diyorum?
Üşüyoruz. Kardeşlerim hasta.
Asker. Bak son kez ikaz ediyorum. Kalkmazsan ceza vereceğim. Kalk! Tut kaldır şunu onbaşı.
Kalk asker.
Lan kalk!
Dur! Dur! Onbaşı! Rahat. Oturun. Oturun, oturun. Bir çorbada ben